Selamlar millet, ben Erhan ve Devour'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölüm Devour'a tek atmıştık ve bu sefer 3 kişi tek atmaya çalışacağız. Evet, şu an şu ikisi <laughs> yasak.
Abi küfür yasak mı? Evet. <chuckles>
O yüzden korktuğunuz zaman küfür etmiyoruz. O yüzden hemen videoya geçelim.
Yok.
Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hemen geçelim. Ben şu ışığımı açtım kankalar. Oğlum ona rağmen önümü görmüyorum lan. Bir dakika şu parlaklığı artırayım bari. Heh. Let's go. Şimdi gene aynı taktiği yaparız. Benzinleri toplarız olduğu gibi. Sen neresin oğlum?
Hemen uçmuşsunuz ha.
Oğlum biz oyunu 2, 2, 3, 3 defa üst üste oynadık şu an o yüzden. Oo, Görkem neredesin? Bir şey diyeceğim. Şş, gelsene bir. Şu şeye samanlara bak. Aa dur lan dur. Aklıma fikir geldi.
Ne olmuş?
Biz niye öyle uğraşıyoruz ki saman aramakla? Bir gel gel bir şey diyeceğim. Önce benzinleri toplayalım. Sonra samanları törenin orada toplayalım. Ne diyorsun?
Ya o samanları zaten evin içinde dolaşırken falan buluyoruz.
Ha olur.
Siz
Yok ama
Ha buluyorsun.
saman mı arıyorsunuz bir de?
Böyle var ya.
bir şey diyeceğim.
Kaymak gibi buluyorsun.
En azından samanların nerede olduğunu bilmiş oluruz. Saman araya...
E, iyi tamam o zaman toplayın.
Çünkü saman, ben saman topluyorum. Geri kalan da artık benzin topluyor. Ne yapıyorsa. Bunların hepsini bir tek ortak noktada toplayalım.
Abi bir tane gülüm kalmış benim bu arada. Siz gülleri topladınız mı?
Ben yok.
Ya 9 tane topladım.
Ben fazla toplamadım. Ona da toplayacağım ama az kaldı.
Bende 24 tane var.
Sen o zaman bir tane buldun mu topla. Ben şuraya bir tane daha atıyorum çimenleri. Şey çimenleri diyorum ya. Samanları.
Çimen.
Çimenle alakalı.
Yeni nesil, yeni nesil saman.
Oha lan sen nereye gittin öyle?
Ben gül arıyorum ya. Valla bir tane.
Ben iki tane saman... Bak şu an ne kadar saman varsa...
Allah rızası için bir tane gül.
Şu an ne kadar saman varsa hepsini topluyorum. Tamam. O zaman onu toplayak hepsini. Hepsi yerde dursun. Onun haricinde başka etrafta bir yerde var mı diye bakıyorum.
Tamam benzin de buldum.
Olmadı şeyi açalım da şu kapı kırıldı mı? Ne oldu?
Açıyorum. Açıyorum.
Aç aç sen aç. Şu an burada kaç tane saman var? 3, 4, 5 tane saman. Şu an 5 tane keçi garanti herhalde. Tabii ki değil de neyse. Şimdi.
Evin içinde de buluyoruz ya zaten.
Bu neydi?
Şu an benzin aldım ben götüreyim.
Hadi gazamız mübarek olsun.
Şu an bu benzini de buldum. Hemen kapıyı açma istersen ya. Başka benzin kalmadı değil mi şu an? Hepsini aldık.
Yok şu an benzin gözükmüyor. Hepsini aldık. Al anahtarı.
Tamam ben bir tane saman aldım.
Anahtarı aldınız mı?
Yo,
Bodrum anahtarını mı? Yo.
Aldım ben.
Ben bir tane bodruma saman attım şöyle. Hatta ben kalsın burada o. Aa sen açacaksın değil mi önceki? Anahtarı kimse o açıyor. Şu an burada gül yok da bence kapıyı açmanız lazım.
Merhaba abla. Ha burada bir şey var.
verme abi menekşe verme.
Ben bunu götürüyorum.
Tamam. Lan ne yapıyorsun karı? Kırıyor mu? Ne yapıyor oğlum bu ya?
Kakası gelmiş.
Bir tane daha saman buldum burada. Keçi. Aslında bir dakika şu mutfaktan saman bırakayım. Şu benzini alayım. Önce benzini götüreyim. İşi garanti almak lazım.
Burada 7 tane benzin oldu. Eren abi seninkiyle 8 olacak.
Aynen tamam. Şu an bodrumda bir tane saman var. Üst katta şey var. Her yer şu an saman var. Tamam. 3 kişi olmamız bir yandan iyi. Şu an artık oyunu tekte bitirebiliriz gene.
Evet. Atarız tek atarız ya sıkıntı olmaz.
Şu an evet 8 tane oldu. Bir iki tane daha yeter bize şu an. Bir tane daha benzin buldum bu arada.
Geldim.
Ben arka kapıyı açacağım ya. Böyle niye uğraşıyorum ki ben sürekli?
Aa keçi buldum ben bir tane.
Şurada. Şurada şurada. Gül de burada.
Ana banyo anahtarı buldum.
Geliyorum hemen.
Bir tane daha benzin var burada.
Gel.
Ha onu almışım ben.
Misafir odası.
Yok orada.
Tamam ben şu an bayağı bir benzin topladım artık tamam.
Ot mu yok?
Sen aldın.
Tamam bunu da aldım.
He.
Ben tamam.
Benzin var üstümde. Ne ot var.
Bence biriniz benzin götürsün. Ben şu an samanlı bir tane alacağım herhalde keçiyi artık. Buldum herhalde bir tane keçiyi ya. Ne? Okuma odası anahtarı buldum orada. Şu an keçilerin hiçbiri yok burada. Hepsi büyük ihtimal üst katta sanırsam.
En üst katta keçi yok.
Nasıl yok lan?
Ben de bir yandan gül arıyorum böyle etrafa bakarak.
Ben de buraya girdim şu an. Bakıyorum ama ve lakin öyle değildi.
En üst kata ben az önce girdim. Yoktu yani keçi.
Kırmızı odaya girdim şu an. Okuma odası anahtarını alıyorum. Şey.
Benzin buldum.
Kileri almak. Kilere ineceğim bakalım. Kilerde büyük ihtimal bir tane vardır. Karı hala yok. Çok ilginç.
Evet, nerede lan bu?
Bodrum'da olabilir büyük ihtimal.
Ha, başka bir gül buldum. Okuma odasında yine.
Ha karıyı gördün mü?
Bu arada şeytan çıkmaya başladı. UVM'in yarısını yok etti şu an. Heh. Keçiyi yakalım bir tane keçi. Tavan arası.
Yakma yakma. Bekle, hep beraber yakarız. Yakma.
Tamam. Üçü.
Bende de var çünkü keçi.
Tamam. Ben sizi orada bekliyorum.
Tamam, bende de benzin var. Bari ben benzini götüreyim.
Ha, iyi olur o zaman gel.
Hazır mıyız? Yakıyoruz mu?
Yaktım ben.
Tamam, bir tane de ben yakacağım şimdi.
Bunu tam be.
Benzinlere bak ben.
Hadi oğlum, ikinciyi yakıyorum.
Deliriyor.
İkinciyi yaktım. Tamam. O burada kesin burada o. Geliyor kesin geliyor şimdi. Burada bir yerde o. Saman nerede lan? Saman yok hiçbir yerde. Törenin orada var mı peki? Varmış. Aldım geliyorum şu an. Şimdi tavan arası kafesi anahtarı var bende. Oradaki şeyleri açabilirim ama şu an kaç tane yaktı abi? Oğlum daha çok var ya.
Allah yakaladı lan beni. Lan ödüm patladı.
Nerede kaldı lan? Bulalım seni.
Nereye? En üst kata çıkardı beni sanırım. Aynen. Tavan katı. Keçinin önündeyim Eren abi.
Oğlum keçi buldum lan ben de. Görkem sen kurtarsana 2 dakika.
Samanı bırakıyorum o zaman. Aldım first aid'i.
Tamam ben şu an keçiyi hemen yakmayacağım ben.
Nerede?
Çünkü yakarsam yine çıldırır o. Aa bir tane daha keçi buldum bu arada. Kapattım kapıyı. Kaçmasın diye. Şimdi keçi burada da onun iki tane şu kapıyı kapat. O sandalye oynayan sandalye var ya. O bu karı burada lan. Bir dakika tersten gir tersten gir.
İyi, burada. Burada merdivenin önünde.
Sen tersten gir ben buradan ineyim.
Tersten derken gel.
Diğer taraftan gir yani. Ben yanlışlıkla yukarı çıktım şu an. Şimdi bak.
Harbiden hiç.
Burada saman var mı? Şimdi bir dakika burada şu an saman yok değil mi? Aşağı gelelim bakalım.
Burada saman yok ya. Ben bıraktım. Evin içinde bir yere attım onu.
Bak şimdi şey. Eğer saman bulursanız şu odayı açın, burada bir tane şey var. Keçi var. Karı lan burada hala. Ben şu an aşağıda saman var.
O da baskını yapıyor ya.
Aşağıda saman var bu arada. Oğlum şu keçiyi alın lan artık.
Bir tane gülüm kaldı. Nerede keçi Eren abi?
Burada burada. Aç bu kapıyı al. Yakalım hemen şunu.
Ora nereye?
En azından biri biri.
Aldım aldım. Ben aldım.
Tamam sen de aldın sen de aldın.
Bende yok şu an.
O odaya giren sen miydin şey Görkem?
Evet.
Ha tamam gel kanka o zaman. Güzel. O zaman bir dakika.
Anahtar yok şu an. Hiçbir anahtar yok. Kapıyı anahtarı olan kapıları açsın bir.
Bir dakika. Şey Yusuf. Yusuf şey yapacağız. Tamam ben halledeceğim şimdi. Dört tane bulduk ya. Şimdi yukarıdaki şeyi açmamız lazım.
Bence ne yapalım?
Ne derken Yusuf'ta şu an hiç yok benim bildiğim kadarıyla.
Bende keçi yok şu an.
Yok onu biliyorum. Onu yapmamız için de şu üstteki kafesi açmamız lazım. Şu an tamam. Bu kafesin şeyi bitti. Keçileri bitti. Şu an bunu da açtım. Oğlum burada 5 tane var. Sonuncu nerede? Bir dakika biri oradaydı. Bir elim bende var. 3. Görkem'de 4. Buradan çıktı 5. 9. Sonuncu nerede lan? Ben şu an keçi arıyorum.
Ha buldum buldum.
Heh.
Buldum bir tane.
Sen onu al. Tamam onu al sen. Ben de şey başka var mı diye.
Aha kadın kızıyor. Ben direkt kaçıyorum.
Kadın aşağıda büyük ihtimal.
Nerede bu karı? Allah geliyor lan.
Ritüel alanına kadar kaçarsın. Sonra Erhan'ı bekleyeceğiz.
Allah ben yakalandım büyük ihtimalle.
Erhan sen buraya keçi alıp gelemezsin bu arada. Söyleyeyim.
Tamam tamam, ben şu an boş geliyorum.
Ben dışarı kaçıyorum, şeyi koyacağım. Zaten kadın sinirli. Aa, keçi buldum Erhan abi. Sen söylemiştin ya bana burada ot var diye.
Bir dakika dur. Tamam dur, şu kadını bir...
Oğlum Erhan ateşi yakmadığı için şu an biri keçiyle gelirse keçiyi serbest bırakıp
Benim öldüğüm yeri hatırlıyor musun Eren abi?
Bir dakika tamam.
yakıp bir daha yakalaması lazım.
Yok yok, koyabiliyorsun oraya. Görkem abi koyabiliyorsun oraya.
Dur dur. Yok şey yapmaya geliyorum, bir dakika dur.
Bak.
Dur dur dur, sıkıntı yok.
Aa,
Anladın?
Bir dakika, sıkıntı yok.
doluymuş işi.
Lan oğlum şey geliyor arkamdan. Şunu birisi UV ile oyalasın diyeceğim.
Eren abi senin elinde ne var?
Sadece saman var, yakacağım şimdi dur.
Tamam tamam, şunu yak çabuk, yak yak yak.
Oğlum onu fazla oyalayamam şimdi ikimizden.
Eren abi sen yakalan ona, yakalan, bizim ikimize de keçi var.
Tamam. Şu an bir sıkıntı yaratmıyor. Devam edin siz. Ben büyük ihtimal yakalanacağım buna. Şu an çıldırıyor, hayır. Hayır oğlum, yakalama beni.
Tamam ben bir daha yakıyorum.
Kulak zarı patlamaması için lütfen kulaklığı kapatın. İzleyenler. Size sesleniyorum.
<laughs>
Aa beni görmedi lan. Beni umursamadı bile şu an.
Kardeş hayırdır?
Umursadı şu an.
<laughs>
Hepsini yaktınız mı? Hepsini yaktınız mı?
Yaktık yaktık.
Ya.
Ben kaçıyorum. Ben girdim buraya, beni yakalayamaz değil mi?
Kaç lan kaç.
Ha?
Yakaladı.
Oğlum sen ne geçtin Görkem? <laughs> Oğlum lan Görkem gidiyordur şu an. First aid şey kiti aldım. Lan nereye götür çocuğu?
Ben de keçi arıyorum.
Şeytan çıktı önünde.
Eren abi çabuk, keçi var burada, bunu almanız lazım.
Oğlum bir dakika.
Kaldırın direkt gelin.
Tamam gel Görkem aşağı. Koş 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 koş. Hayda.
Bak keçi
Hadi.
Oğlum kadın.
burada, saman var. Gel gel, saman var, saman da var.
Kadın.
Gelin gelin. Gelin.
Aşağı atlayacağım şimdi dur. Geleceğim daha doğrusu.
Aldım.
Bak saman var he. Al onu Görkem abi.
Keçiyi de alıyorum.
Tamam kaçın oradan hemen.
Daha çıkar dışarıyı, kapatırım kapıyı.
Oğlum.
Tamam, bağırırsa biz koşuyoruz Görkem abi.
Acımam ha.
Oğlum beni niye kapattınız arka? Adamlar kapıyı.
Aa, dışarıda dışarıda keçiler.
Eren abi.
Samanların yanında.
Aldım saman aldım. Saman aldım dur. Saman aldım.
Dışarıda keçiler.
Abi bir tane biri burada.
Lan nerede?
Burada burada Eren abi, burada burada.
Sen neresin oğlum? Ben seni görmüyorum ki.
Gel gel, burada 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 gel. Kaçıyor kaçıyor, şuraya gidiyor bak, ileri gidiyor.
Tamam ha, kaçamaz o. Tamam. Ha oğlum hızlı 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 yürüyor ya. Sanki şey düğüne gidiyor sanki ya.
O nereye gidiyor?
Harbi. Hangi oto gidiyor oğlum o?
Oğlum bu bota geliyor.
Oha.
Ben attığım bota aldı şu an. Tamam ben gidiyorum.
Kadın bağıracak bence şimdi.
Üçümüzde de keçi var bu arada. Ben yok.
Sıkıntı. Tamam sıkıntı yok. Ben
Kaç tane toplamışsınız? 5 tane. 8 olacak.
yanlış ben oradaki keçiyi salarım da burada yakında saman olsaydı keşke. Neyse. Oğlum beni saman getirsin çabuk. Yaktım ben de. Ben kendime tamam.
Ben yakalanacağım. Yakalanacağım ben.
Tamam okey. Yakalandın mı? Oğlum yakalanmam.
Yok yakalanmadım daha.
O az önce kadın beni hiç umursamadı bile ya. Oğlum, ateşimiz bitti bu arada ha söyleyeyim. Benzin almamız lazım. Ben bir tane benzin getireceğim bu arada. Ölürüm öl.
Kadın bu.
Lan 8 9 işte.
Ih!
Arkaya dön arkaya. O geliyor.
Yakaladı beni yakaladı beni yakaladı.
Yakaladı. Eren abi kit aldım, arkandan gidiyorum ben.
Tamam.
Görkem abi ot bulman lazım.
Devam ediyorum o zaman.
Beni
Neredesin Eren abi?
Tamam buldum.
bakıyorum şu an bir dakika. Büyük ihtimal bodrum yok üst kat. Şey balkonu var ya. Kadın bizi görmesin.
Eren abi şunu öldürsene, öldürsene şunu. Şeyim yok. Işığım bitti.
Tamam. Aşağı inelim o zaman. Diğer kişiler nerede lan acaba?
Arada keçi. Keçi duyuyorum ben de.
İki tane keçi kaldı zaten. İki tane keçi kaldı. Aha kadın bağırıyor yine.
Bu arada kaçın hemen. Lan kaç lan.
Benzin buldum ben. Benzin götürüyorum.
Tamam ben götürüyorum.
Ya Allah belanı versin senin.
Aa keçi buldum.
Tamam ah ulan. Lan son dakika lan.
Keçi var burada bir de ya.
İki tane öldürdüm. Üçüncü ayağıma spawn oldu. Keçi hemen yukarında Erhan.
Keçi alıyorum ben Erhan abi. Keçi alıyorum.
Yanından geçti lan. Benim UV ışığım bitti bu arada. UV ışığım bitti. İkisi de burada.
Oh.
İkisini aynı anda yak Yusuf.
Keçi vardı burada. Aldım keçiyi. Erhan abi kit bulman lazım. Keçi alacağım ben.
Bakıyorum kite bakıyorum.
Yakmadınız değil mi orayı? Yaktınız mı?
Oğlum rüzgar gibi geçiyor.
İnşallah yakmamışsınızdır.
Rüzgar gibi geçiyor.
Şurada.
Lan gel beni yakala. Tamam sıkıntı yok, beni yakala. Tamam.
Ya. Yakmışsınız orayı. Ben bunu koyarsam kadın daha da sinirlenecek. Koyayım mı?
Koy koy.
Koydum, inşallah kızmaz.
Sinirlendi gör.
Allah.
Yusuf Yusuf bir tane kaldı Yusuf.
Geçmiş olsun.
Yusuf, Yusuf gel gel Yusuf gel. Şurada.
Gel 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 gel.
Yardım.
Çatıya çıktı o.
Kit var, kit var, kit var.
Çatıya çıktı o.
Lan niye kaldırmıyor? Ben Eren abiye koşuyorum Görkem abi. Sen ot bul.
Şu an sana doğru gel. Yok.
Tamamdır.
Bodrum'a iniyor. Bodrum'a iniyor.
Saman bulmam lazım benim de.
Gel gel. Yakalandım Eren abi ben.
Çabuk kaldır.
Sen de mi yakalandın?
Tamam.
Yok yakalanmadım. Yakalanıyordum. Geliyor geliyor geliyor.
Önümden geçti, kapıyı kapat. Abi benzin buldum. Gene yakalayacak. Beni gene yakalayacak.
Ot buldum. Keçi lazım. Son bir tane keçi. Nerede bu keçi ya?
Ben Bodrum'a iniyorum bu arada.
Aa keçiyi buldum.
Nerede nerede nerede?
Nerede?
Birinci katta. Abi nerede sesi geliyor bu keçi yok.
Ben tarif et.
Oğlum.
İlk katta keçinin sesi geliyor, keçi yok. Yukarı katta o zaman.
Gizlen.
İkinci katta.
Ya Allah belanı versin seni şeytan.
Bir dakika yakaladı mı seni yoksa?
Kadın değil, küçük şeytanlardan.
İkinci kat yani balkon olan yer değil mi?
Aynen.
Oğlum nerede ikinci katta bu? Ha buldum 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 buldum.
Buldun mu?
Bunu hemen yakmam lazım.
Dışarıda şu an geliyor geliyor, içeri giriyor. İçeri girdi. Yukarı geliyor Eren abi. Orta kattan yukarı geliyor. İleri doğru gidiyor şu an.
Bana geldi bana geldi bana geldi. Bana geldi ya. Ah ulan var ya yakalandık ya.
Ah be.
Yakalandın mı sen de?
Abi bir tane odaya girmemişiz ki hiç. O bir tane oda var ya hiç girmemişiz oraya. Bizi şu an yakıyorlar evet. O şu karıyı gene kaybettik ya. Elimize verdi ya.
<laughs>
Sen sunağa gittin bile mi?
Ha.
Biz bekliyoruz mu oğlum?
Adam Zibidi Gonzales.
Samanları almayacağım lan bu sefer. Göreyim samanını ama kitleri falan mı alsın? Bak kitleri salla ya.
Samanları bulamadık ki.
Ya bana...
Ya buraya yığıyorduk samanları.
Ay sorma.
Ortalıkta saman yoktu.
Abi bütün oyun oynamayı bırakıp gül arayacağım şimdi ben.
<laughs> Hava derece diyorsun. Şimdi yine benzin aldım.
Bir tane kaldı ya.
Oğlum ben de uyuz oldum kadına. Bir tane küçük almış. Direkt direkt bana geldi. Beni nasıl kokladı bulduysa.
Kadın şey, Volek var kadında.
Hiç sorma ya. Karaya bu kadına aynen 3 kişi
Anahtarı aldınız mı?
Aldım aldım.
UV ışığı tutması falan lazım herhalde.
Ya onlar boynuzu çıktıktan sonra UV ışını şey yapmıyor yani.
Yok yani işliyor da çok artık koşa koşa geliyor. Oğlum bunu açmadınız mı?
Açayım mı abi?
Tamam hadi aç. O 3, 4, 5 tane kişi çıktı buradan. Bu kişiler nereye geliyor affedersin. Ben şu an bunların peşine koşuyorum. Keçilerin peşinden koşuyorum. Tabii canım.
Işınlanıyorlar ya.
Şeyin içinden geçtiler. Deliğin. Bodrum anahtarını aldım. Kapıyı açıyorum direkt. Cidden bayağı
Aa.
Ben birkaç tane saman yığdım şeye.
hızlı oynayacağız artık. Ben de biraz şu benzini götüreyim.
Elde kalmasın. Şu an 3 3 6 6 tane var şu an. Oğlum karı ha. Karıymış yaptınız.
Okuma odasının anahtarını buldum.
Oğlum biz üçümüz aslında daha kolay bir şekilde yenmesi lazım bunu.
Ya işte şey çoğaldıkça, oyuncu çoğaldıkça yine zorlaşıyor oyun.
Valla ben şu an bakıyorum her odaya. Bence tavan arası kafesini de bence hemen açmamamız lazım ha. Önce o 5 tane keçiyi bulup ondan sonra bence büyük ihtimal.
Evet, ortak banyoyu buldum ben. Ortak banyoya çıkacağım şimdi.
Tamam ben şu an şeye gidiyorum. Şu ben <laughs> şeytanlar çok sıkıntı yaratıyor ya.
<chuckles> Ben de diyorum kapı niye açılmıyor?
Tamam ben şu an tüm odaları açıyorum herhalde. Ama tüm odaları açmak da sıkıntı aslında.
Kileri buldum ben.
Çünkü o zaman o kapıyı açıyorsun ki kaçıyor başka odaya giriyor.
Ya kapıya gerek yok. Şeyden geçiyorlar.
Ha.
Kütüphanenin anahtarını buldum.
Şu an 3, 6, 8 tane benzin var. Bir tanesini yakıyorum.
Yakma.
Keçi buldum.
Niye oğlum? Oğlum yok.
Çünkü keçi koyuyoruz ya oraya. Bir daha bulmaya gidiyoruz falan. İyi oluyor. Aa, ben de buldum. He.
Tamam yaktım artık neyse. Olmuşu dermişi çağrı yok. Aa bir tane saman alayım oğlum bari ya. Şu an oradaki benzinler yetiyor mu? Yetmiyordur. Bir tane daha benzin alayım. Tamam bunu da attım şu an.
Biri ateşe doğru gidiyor biri.
O bendim. <laughs> Harbi mi lan?
Çok komik gözüküyordun.
Elinde şey artık.
Ha, kadın gibi yürüyordum böyle yamuk yamuk.
Oğlum zaten karakter kadın.
Hayır bu şey var ya garı.
Ha, şu an tamam. Elimde şu an bir tane var. Şimdi şey mi arayacağız? Aa, kahvaltı odasında büyük ihtimal keçi var. Eğer anahtarı bulursanız söyleyin.
Ben de bir tane keçi buldum.
Ne de bir keçi var.
Şu an bir tek ben sap gibi geziyorum ortalıkta çünkü keçi yok etrafta. Ben üst kata çıkacağım artık, yapacak bir şey yok şu an.
Eren abi kütüphaneye gelsene. Kütüphane anahtarı vardı bende.
O kim lan? Ha, sen misin?
Benim ben.
Bu kütüphane anahtarı diyor.
Keçi orada.
Ne de
Keçi
Kütüphane burası lan.
kafes ve okuma odası diyor.
olabilir. Ha keçi, gel gel keçi var. Keçi.
Kütüphane anahtarı var mı sende şu an?
Keçi. Açtım işte.
Şuraya üç tane daha kapı vardı. Onu da açsana, kapı da aç. Yok yok, burada burada şu kapı.
Açılıyor. O kapı otomatik açılıyor zaten.
Yok lan açılmıyor. Burada beni bir kilitlerse yakalarsa senden bilir.
Açtım.
<laughs> Oğlum kapıyı kilitledin lan.
Gül bakıyorum da gül var mı diye.
Herif oyunu bıraktı, gülüyor, <laughs> gülüyor yoğunlaştı şu an.
Valla Eren abi bir tane kaldı.
Bak bende keçi var, sende keçi var.
O başarımı da alayım mı?
Şu an herkeste keçi var. Niye böyle bir şey yaptık? Neyse sıkıntı yok. Aslında iyi oldu bir yandan.
İyi kötü değil ki.
Ateş yanıyor ya. Yakıyor.
O yüzden işte bence ben...
Allah! Ay korktum abi.
Korkma oğlum, ne korkuyorum? Bak ben korkuyor mu hiç?
Ya 50.000 kere Eren abi.
Sonra araya bir a few moments later efekti girer.
A few moments later.
Few moments later.
<laughs> Şimdi beyler ağla bağırma bağırma getiriyoruz. İkinci benzin ha. Bir benzinde iki tane yakabiliyoruz. Güzel. Bu da yandı oğlum.
Benzini ben koydum.
Ha tamam. Kaç lan Bodrum'a kaç. Lan oğlum şey almadım. Şu an evin içine girdi o ha. Evin içine girdi. Oğlum kimde? Geliyor geliyor orada geliyor. Bodrum'dan varım diyorsunuz, ben Bodrum'dan geliyorum şu an. Nereden geliyor lan bu?
Oy! Oğlum bu merdiven de bug'lı ya. Ben sana söyleyeyim.
Merdiveni gör... Ha, şey aldım sen demek istedim ben seni şu an. First aid kit nerede var lan? Etrafta şeytan falan şey etti de şeyi yakalım.
Sakinleşti mi?
Sakinleşti ya.
Önce hepimizin kalkması lazım ha ya. Şu an keçi meçiyi boş ver.
Ben bir tane buldum, keçiyi buraya koyuyorum yakmadan.
Tamam güzel.
Dursun orada.
Kalk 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 lan. Oğlum şunu alsaydı ha. Ben de gerçi şu an saman da kalmadı ya. Benim samanım nerede lan? Ben saman nereye attım?
Senin samanı ben aldım.
Bir tane daha saman var lan. Bir görmüşüm ileride.
Heh buldum. Üst kata çıkıyorum ben. Şu an kaç tane yaktım? 3 tane. 2 tane daha olması lazım.
Bir tane var orada Erhan abi. Bir tane lazım.
Oğlum şu anahtarların yerlerini ezberlik bir gün ya.
Zaten yerleri sürekli farklı yerlere spawn oluyorlar.
Oğlum ben geçen bulmuşum bayağı arda arda da neyse.
Ama çok da farklı değil yani.
Oğlum bu ne lan? Hiçbir yerde yok.
Bir tane bulacağız zaten.
Yok lan 5 tane çıktı şeyin içinden. Biri kilerde büyük ihtimal kilerin anahtarını bulmak lazım.
Ama o keçileri açtın mı?
Ah ne buldum? Kahvaltı odası buldum.
Keçileri açtın mı Erhan abi?
Onun anahtarı yok zaten şu an bizde.
Ha,
Bende o anahtar yok.
Tavan arası kafesi bende var.
Evet.
Varmış daha doğrusu.
Ama bence açma ya.
Daha yeni gördüm.
Ben hala arıyorum keçi nerede diye. Ya sen şu an bir tane yakmadın değil mi?
arıyor mu?
Sen şu an bir tane yakmadın. Bir tane duruyor 4.
Yok yakmadım. Duruyor orada.
Bir tane kilerin anahtarını bulan var mı? Kilerin.
Yok.
Var bende.
Heh.
Kiler nerede?
Bodrum katında. Onu aç, orada şey var.
Vallahi.
Bir tane keçi var. Onu alalım öyle çıkalım yukarı. Veya şöyle yap. Sen al onu yak git. Ben ama tavan arası katı.
Bendekini aldım ben.
He. Kileri aldın mı?
Aldım.
Oğlum buradaymış. Ölüme çıktım yanında. Yok şu anlamda hani kilerin kapısını açtın mı?
Açtım açık.
Keçi yok değil mi orada?
Aldım işte bir keçiyi oradan.
Oğlum o zaman diğer keçi nerede? Bir tane daha keçi olması lazım. Tamam 5 tane çıkıyor yani. Kahvaltı odası nerede?
Dışarıda bence ya. Bence dışarıda bu.
Kahvaltı odası diye bir yer varmış. Neresi orası? Kahvaltı odası. Biz her kapıyı açtığımız emin miyiz? Bak yine bir tane kapı açık kalıyor sonra. Oh, huh.
<laughs> Abim bağırdı.
Lan sinirlendi lan. Sinirlendi. Beni göre sinirlendi. Ya abi yapma işte ya.
Sinirlendirdim ama.
Oğlum arkasına kapıyı lap diye bir açtım.
Sinirlenmişken ben bu keçiyi yakıyorum o zaman.
Yak yak. Oğlum kahvaltı arkamdan geliyor sandım. Yemin ediyorum arkamdan geliyor sandım.
Bu arada muhtemelen yakalanacağım.
Kim ben mi?
Ben.
Ben yakalanacağım oğlum. Şu an çatı katında o. Aynı yerdeyiz yani şu an. Aşağı iniyor büyük ihtimal.
Neredesiniz siz?
<laughs> Çatıdayım şu an, aşağı iniyorum. Karı önümden geçti. Çatıydı az önce. <gasps>
Ha, bu keçi nerede acaba? Ayıptır söylemesi.
Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Yemin ediyorum arkamdan geliyor.
Nerede lan bu?
Oğlum bu yapay zeka da akıllıymış ha.
Yukarıda mısınız? Yukarıda mısınız Erhan abi?
Ben aşağı indim, bodruma indim şu an. Oğlum dışarı, keçi büyük ihtimal dışarıda bak.
Ben Görkem abi.
Şu yukarıdakileri açın ya yeter.
Keçinin birisi büyük ihtimal ön bahçede bir yerde. Ben eminim bak. Harbi diyorum oraya gidiyorum.
Allah geliyor bana karı.
Ben ön evin oraya gidiyorum.
Dojladım. Kadın sakinleşti galiba. Gel Görkem abi yukarıdakileri açalım.
Allah Allah lan ne keçiymiş arkadaş.
Ne falan değil.
Arkamdan gelirsin ha. Heh, yakalarsın sen beni bekle. Önüme şey, keçi, önüme keçi var. Holde.
Neredesin?
Ortaya balya attım. Balya.
Balya. Tamam balyası. Yakaladım Erhan abi seni.
<laughs> Yakalayamadı da keçi nerede? Keçi, lan keçi.
Ha keçi buldum ben. Aldım ben keçiyi.
Ben de aldım geliyorum. Dışarı çık, dışarı çık. O tamam sıkın.
Ha yok yaktım ben onu pardon.
Sıkın burası iki tane saman var. Kaçarsa yakalarım anında.
Yok yok yakmıştım ben zaten yakmıştım.
Ha yakmıştım bekle. Oğlum ha yaktın mı onu? Tamam. 6 7 bende 7 tamam. Sen benzini koy ben yakayım. Şunu da yakayım. Hadi lan hadi lan. Geliyor lan. Şu an çıldırdı o. Bize geliyor. Dur bekle. Bekle çıkma çıkma. Lan.
Tamam.
Oğlum çıkma hiç dur. Şimdi o karı burada. Kaç geri kaç. Hadi bakalım. Birimiz yakalanacak burada kesin.
Ben şu aşağıdaki keçiyi almaya gidiyorum buradaysa. Lan bana geliyor yine ya.
Aa, Bodrum'dakini ben aldım.
Oğlum sana gelecek tabii. Kime gelecek başka?
Size gelecek.
Kaçmadım, yakalandım.
Ha, yakalandın mı?
Oğlum niye söylemiyorsun? Ben de sen kaçtın diye saman aldım. Şu an diğerini diğer kişi nerede lan? Kişi gördünüz mü hiç? Ha buldum, önümdeymiş lan. Gel lan, aferin sana. Sen neredesin ya? Keçi direkt şeye koyuyorum. Yakmadan.
Kaldır beni Görkem abi.
Hırlama lan sen de. İt. Oğlum ateş yanıyormuş.
Bu arada bir tane benzinimiz eksik. Hemen onu götürüyorum.
Ha, ben benzin... Evet tamam o zaman.
Beyler yakayım mı? Ne diyorsunuz?
Yakma Erhan abi. Aa, yak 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 yak.
Yak yak zaten fıttı, yak.
Şu an benzini koymuyorum.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam.
Benzin kalsın burada.
Yandı gün kötü bir de geçiyorum.
8 oldu.
Benzin koy, ben benzin getiriyordum.
Arka bahçeye geçiyorum evin.
Tamam. O ortada ön oluyor aslında, neyse. Aa keçi.
Aynen.
Ya yok değilmiş. Lan keçi sandım yani ya. Demiş şansa bak. İki tane. Geldi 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 geldi.
Geliyor geliyor geliyor. Ben
Oğlum beni yakaladı
Geldi
direkt keçi
ya.
bizi kaptı.
arıyorum.
Beni kaptı beni. Korkmaya fırsatım bile kalmadı o derece. Yani korkamadım çünkü.
Aa, keçi sesi geliyor.
<laughs> Oo, tavan arasına attı.
Keçiyi buldum, keçiyi buldum. Keçiyi buldum ben.
Tamam, 9 da oldu.
Tamam, keçi.
Ben takılıyorum, keçi arıyorum.
Oğlum beni kaldı.
Görkem abi yukarı gel. Görkem abi yukarı gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Orta kata, orta kata.
Aşağı iniyorum ben. En alt kata indim. Oha baga bak. Sinirleniyor yak, sinirleniyor yak.
Allah.
Orta kattayım.
Biriniz yaksın şunu.
Orta kata nereye geleyim?
Yakıyorum, yakıyorum.
Çık çık sen git, sen git, sen git yak. Şu an şimşek gibi gidiyor. Görkem, aa buradayım Görkem, beni kaldırsana.
Yaktım bunu.
Beni kaldır.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Neredesin oğlum?
Aa, kadın bana geliyor. Kaldır, çabuk kaldır. Görkem abi çabuk kaldır.
Oğlum ne saçmalıyorsunuz, alt kat, üst kattayım.
Bir dakika şey zemin kata gel.
Ben yakalandım bu arada bir daha.
Ha kanka şuraya first aid kit var. Ha neyse kaldırın. Tamam ben onu, sen beni kaldır, ben onu kitle alırım onu. Ha neyse aldın mı? Aa önümde lan.
Geldi.
Neredesin lan?
Kadın rahat durmayacak bu arada. Buradayım Eren abi.
Of.
Aa, kadın kızıyor yine. Alt kattaki şey var. Kit var alt katta.
Kit var oğlum.
Geliyor geliyor.
Geldi, yakaladı beni.
Birinizi kaldırmam lazım. Bana doğru gel lan. Bana doğru gel. Yürüme, kalma orada.
Eren abi alt kattayım ben. Beni kaldırman lazım Eren abi.
Gel gel. Heh. Dur lan dur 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 dur.
Kaldır kaldır kaldır.
Tamam dur.
Beni ön bahçeye attı.
Kit al, kit şurada, kit Eren abi, kit şurada. Al şunu. Çabuk çabuk al, kaldır.
Kalk lan. Kaç. Oğlum
Ön bahçede, haberiniz olsun.
oğlum keçi gören oldu mu hiç?
O kafeslerin olduğu yerde. Hayır, arka tarafta. Evin içine girdi. Size doğru geliyor vallahi. Direkt geliyor.
Görkem abi ben sana geliyorum.
Tamam, ben de Medkit'in olduğu odaya doğru gidiyorum. Direkt yani yanında Medkit.
Oğlum keçi gören oldu mu?
Hayır.
Arkandan şey geldi.
Arkamdan ne geldi lan?
Şeytan ne gelecek?
Abi şunun anahtarı kimde?
Oğlum.
Şuranın. Burada keçi burada, keçi burada. Buranın anahtarı kimde?
Nerede nerede? Adı ne adı ne adı ne adı adı?
Eren abi şey. Ne bu? Kahvaltı odası, kahvaltı odası.
Benim bende bende bende.
Kahvaltı odası.
Çıkın lan.
Çabuk, keçi burada, keçi burada, ses geliyor.
Lan.
Ses geliyor. Çabuk aç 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 aç. Aç Eren abi bir kere bir kere bir kere.
Lan kapı aç. Lan keçi nerede?
Attım ben şeyi. Kaçıyor lan, kaçıyor.
Ha, önümde.
Ha.
Tamam.
Lan geldi geldi kesin geldi. Ben kendimi feda ediyorum. Beni al beni beni. <laughs> Arka kapıdan kaçın hemen.
Koyuyorum. Aa kadın burada burada burada. Kadın burada. Yakalan yakalan. Burada burada geldi geldi. Ya abi bu kadın beni niye yakaladı?
Hayır. Yapma lan lan.
Görkem abi senin yanından geçti, beni yakaladı kadın.
Saman lazım. Keçi burada.
Keçi nerede? Bende. Saman bende.
Koş lan koş. Biç. Ben Yusuf kaldırırız.
Beni boş verin. Beni boş verin.
Çabuk lan.
Gidin keçiyi. Eren abi sen de yakala. Yakalan.
Kaç kaç kaç.
Görkem abi doldursun. Doldursun da ya keçiyi yaksın.
Dursun da birinin ateşi yakması lazım.
Ateş.
Boş ver keçiyi koy oraya, ondan sonra yakarsın.
Çabuk lan.
Ha o da var.
Geliyor geliyor Görkem abi geliyor.
Tamam yaktım ben. İkisini aynı anda yaptım. Öldü artık o. Oh sonunda.
Oh.
Ne oldu? Tam da bize geliyormuş ya. Şey yapmasak.
Aynen. Beni kaldırsanıza.
Bassız.
İki tane de var ki oğlum.
<laughs>
Böyle gelirsen nasıl
Oğlum. Daha kit nerede oğlum? Kit mi kaldı gerçi?
İlk katta var Eren abi.
Şimdi oğlum araya şimdi flashback girer şimdi. Girdi zaten. Gerek kalmadı.
He yerde aynen.
Oh sonunda gene tek atamadık ama olsun. İkinci sefer tek attık.
Kaç iki? Kaç iki? 3 saattir Devour oynuyorum.
Kaçtan iki oldu.
Kaç iki?
Herife 3 saatlik korku dolu seri yaşattık ya. Ya ha, bu kadar çok konuşuyor hep ya. Her seferinde her öldürdüğümüzde. Kaybol it.
Kadın kahkaha atıyor ölürken bile. O kül oldu. Niye yakışıklıyım lan?
<laughs> Adamın düşündüğü şeye bak ya. Biz orada önemli bir iş başarmışız. Bu diyor ki ben ne kadar yakışıklıyım. Ve sonunda bunu da bitirdik artık.
Abi ses iğrenç ya.
Evet beyler, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Hardball'u deneyeceğiz. Ama bu sefer 4 kişi olmaya çalışacağız. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.